Pulse Station.
Nere abi ora?
O radyo Deniz, onu boş ver de.
Şu atlayacağımız yer iyi değil mi?
Ee, Power Plant bayağı çok atlayan var.
Kafanıza göre abi.
Şurayı işaretledim abisi.
Aksiyon abi, aksiyon.
Hadi let's go baby.
beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Hop. beş yüz de hatta yetişmiyor biliyor musunuz mu? Şu evlere bir inelim gençler.
Allah çok değişik yapmışlar. Ama bu beta yani bu.
Ayrılın ayrılın. Hop ben şöyle atladım. Lan canım nasıl gitti? Ha gitmemiş.
Yok abi ben yumruk attım ya yere düşerken.
Gitti göster de gitmedi.
Orada.
Gelen oldu mu?
Abi hiç dikkat etmedim ya.
Yok abim, gelen giden yok.
De bu evler <chuckles> aynı ortaçağ evlerine benziyor.
<laughs> Oh gençler burada bayağı güzel skop mu kop. Oğlum nasıl bir ev lan bura?
Oo, ben ben fullüm Deniz. Ben birazdan bulurum ya nasıl olsa.
Oo üç sırh üç sırh üç sırh.
Ben de şu yukarıda eve bir gireyim bakayım.
Aki.
Burada S K S var. Bu odada S K S var.
Ha, şu. Alırım abicim onu ben bir. Hemen şuraya bakayım.
Gel abi.
Şu eve de bir bakayım. Oğlum harbiden evler ortaçağ evi ya bildin.
Çok nice değil mi abi? <chuckles>
Aynen. M on altı A D P. Hmm.
Namlu kuyruğu
Beni takip edin Deniz.
Abi çantam yok ya.
Ha benim de kask da yelek de yokmuş. Ben fullüm ben fullüm diyorum, hiçbir şeyim yok.
Benim direkt çanta yok ya.
Aa burada oyun bir kastı Deniz. Burada birileri olabilir. Çabuk gelin.
Aa buraya M dört bıraktım. Lazım olan var mı?
Deniz şurada iki seviye çanta var abim.
Enemies ahead!
Tamam abi.
Abi burada M dört var.
Aki alırım her türlü Tosun.
Gel abi M dört bunun içerisinde. Ee,
Tosun şu üç x al.
Düşman görüldü.
şeyde şurada. S K S'de bir arkasında abi.
Aldım aldım S K S'yi.
Ha, teşekkürler abi.
Yeni silahlar da var burada biliyorsunuz değil mi?
Bir M K neydi neydi unuttum ya. Değişik isim var sanki.
M K on iki mi ne öyle bir şey değil mi?
Aynen abi. Kask bulamadım abi ya. Bir yelek var.
Ben de şu çanta...
Biraz fazla.
Aa burada bir çanta buldum. Abimin dediği yerden de ikiye alayım. Yıkılmam arkamda dağlar var. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Aki işte bu harita böyle böyle.
üç x.
Ee, yani ilk başta adam göremezsin, hiçbir tane adam çıkmıyor bak. Tam uçağın üstünde geçtiği bir yerde şey ittik.
I got supplies.
Doğru diyorsun abi. O zaman ha burada çok yani yüksek. Aha adam var.
İşaret var mı? Bot mu?
Ha, bot bot abi.
Ha okey.
Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Vallahi arabaya bul hangi Aha araba.
Deniz ee, şu yönde gidiyorum.
Enemies ahead!
Araba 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 araba.
Enemies ahead!
Binek gidek.
Tamam geliyorum abi.
Buraya üç x bıraktım abi. Lazım olan var mı?
Yok.
Ben bana lazım.
Abi hemen şurada.
Taşı taşı. Niye bırakıyorsun oğlum, ben oradan aldırttırıyorum.
Aldım. Aldım abi ben yakın zannettim.
Aki sen al, ben arabayla geleyim sen alayım, şu uçağa bir gidelim.
Heh aynen.
Okey abi.
Gel Tosun.
Ben, ben buralardayım. Geldim.
Aki geldik Aki.
Aa sağlık çantası.
Geldim abi yola çıkıyor.
Beleş.
Ana
Aa Red Zone. Çık. Çık. Aki bura var ya acayip. Abimle mesela geçen video deniyoruz. İkimize de Red Zone düşerek öldük biliyor musun? Burada mıydı abi? Miramar'da mıydı?
Abi üç x'i bıraktım.
Buradaydı burada.
İhtiyacım yok. Geldi üstüme ama. Hah geçti gelin.
Aa arkaya drop atmış.
Aynen aynen drop'a gidelim dedik ya. Bas. Abi gel. Aki yapıştır o drop'a. Hadi bakalım let's go. yirmi altı kişi kaldı. Oyun hemen bitti. Ben anlamadım bu işi ama.
Kalkıyorum abi.
Ne abicim?
Dur bak kalkıyorum diyelim.
Aynen arabayı drop'a kalk. <laughs> Aa sağda sağda dur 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 Aki dur. Burada. Bence kalkmana gerek yok ya. Ulan bu kadar.
Avuk var abi.
Hadi gidelim.
dört x varmış, kimse almamış la.
Bende var çünkü dört x abi.
İyi o zaman.
Aha burada P, P doksan var.
Abi gel.
Aha M K buldum abi. Alayım mı M K'yı?
Al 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 Aki al.
Abi aldım ya.
Ne yapalım biliyor musunuz gençler? Şu power plant'a basalım bence.
Efendim abi.
Yani oraya doğru gidelim en azından. Arkamızda kalıyormuş la. Şurada kalıyor. Yani oraya doğru gidelim en azından. Aha. Araba sesi mi uçak sesi mi?
Uçak.
Drop'a drop'a gittiler.
Araba araba.
Drop'a drop'talar. Drop'talar abi.
Araba drop'a gitti.
Gelin abi gelin.
Burada inen var. İnen var burada.
Ben indim ben indim abi.
Ha.
Yaklaşıyorum bunlara.
Oh sıkıyor sıkıyor. Aki bir Hacı Bekir lokumu atacağım oraya. Dikkatli ol. Hacı Bekir lokum. <laughs> Ulan Aki hep senin yüzünden dilimize pe pelesenk oluştu. One knock. Lan! Şurada bir tane daha var. Bak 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 bak. Havuç kafaya bak. Yalnız öttürdük öttürdük.
Öttüm öttüm öttüler vallahi abi.
Şey çok sekiyor, ben silahı değiştiriyorum ya.
Wow wow wow.
yedi altmış iki bıraktım buraya.
dört x, üç x hepsini attım buraya.
Buraya yedi altmış iki bıraktım. Bana beş elli altı lazım, var mı gençler?
Burada var abi beş elli altı şuralarda ama çok az.
iki yüz on tane var abi de. Yalnız sese gelecekler olacak, ben size söyleyeyim.
Abi onlar da öttürürük.
İnşallah. Yalnız bunlar biraz noob takım gibiydi ya.
Ya ner, ner, şey Akif mermi nerede vardı abim?
Aa üç kask var abi gelin. Gelin abi. Abi şu cesetlerin orada vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Düşman görüldü.
Burada da üç kask var.
Oh üç çanta. Al abi sen kaskı.
Deniz kaskı ben almayacağım abim de bana mermi lazım ya.
Abi bunun altında var abi bak.
Allah Allah, ben niye alamıyorum la bunun mermileri?
Üstüne tıkla abi. Envanterin doludur. Bunların arabası nerede? Arabayla geldiler. Ha şurada herhalde. Ben bizim arabayı alacağım gençler. Aa, iki yüz yirmi tarafına drop atmış. iki yüz yirmi.
Drop.
Aynen Deniz'im, o tarafa doğru gidelim o zaman.
Drop.
Zaten gitmemiz lazım.
on bir kişi kaldı. Acilen gitmemiz lazım. Önüne doğru çıkacağım Deniz ben senin.
Hadi hadi let's go.
Go. Go. Abi şöyle tava killer almıyoruz mu sonda?
İnşallah gençler hadi in.
Şu yoldan bassam gider herhalde.
Bir saniye gençler.
Yani aralar gerçekten boş yani. Bu kadar da olmaz.
Betaymış Aki ya da.
İnşallah doldururlar abi ya vallahi.
Yeni şeylere önyargılı yaklaşmamak lazım aslında ya.
Aynen aynen abi.
Drop'u görebiliyorsunuz mu? Ben bak göremiyorum da.
Solda abi solda. Tüp dumanı tutuyor.
Da.
Sol şey yok mu info?
Sağda abi sağda sağda. Aa karşıdan var yok.
Burada ceset var. Aa, drop'un düştüğü yere bak.
Ama abi.
Bu ne la? D B S ne la?
Burada şey var. beş elli altı var. Ama az elli elli altmış tane ara.
Ben almıyorum. Benim var mermim de.
Burada.
Gençler D B S diyor la.
I got supplies.
Abi alıyor musun sen beş elli altıları?
Ba, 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 ba.
Nerede ki?
Ha burada bir otuz.
Oğlum ben bir yere girdim geri çıkamıyorum. Hah tamam.
Abi şu silahın sesini çok merak ettim ya.
Enemies ahead.
Aki çatışma da atarsın.
Oy.
<laughs> Aa, diğer tarafa verdi bu sefer de sınırı.
Pek tatlı değil mi abi ses?
Gelin şu Karabgras'a doğru gidelim ya. Karadras geçidi gençler. Yoldan gitmiyorum. Dağ bayır gideceğim. Biz Livik keçileriyiz. <laughs> Ha kastı gençler.
Burada banko adam var. Hop. Burada Pochinki'ye be- benziyor sanki.
Sela.
Andırmış.
Aynen aynen.
Buranın kapıları falan hep açık abi.
Ya bütün haritalardan oluşan bir combo yapmışlar ya.
Karışık var mı? Var.
Aha.
Yükle.
Duydunuz mu? Şu mıkıyı ben de kullanacağım.
Duydum karşıda. seksen yönünden geldi.
Aynen abi.
Yavaştan basalım. M K'yı ben de aldım. Bu sefer de sağdan geldi. Hep beraber, hep beraber.
Abi gel, gel istiyorsan şu çatıya çıkalım abi.
Gelmiyorsunuz mu?
Ben şu çatıdan bir bakıyorum.
Deniz neredesin sen? Gel, geliyorum Deniz, sana doğru geliyorum.
Basmayacağız mı?
Adamları gördüm.
Düşman görüldü.
Önümüzde de bir tane var abi. Sanki. Ha burada burada. Hop kardeşim hoş geldin.
Abi sen sen anam.
Öldü. Direkt. Direkt leş. Karşıda sıkan var yine.
Altı tane bayılmada
Hop vuramazsın. Karşıda sıkanlar var.
karşı abi. Şey tarafı yüz beş.
Ben de tam yerini çözemedim ama.
Bunlar bile çatışıyordu abi, aman dikkat. Hop.
O ne lan, o kar sesi miydi?
Aa bana sıktı, dibimden geçti hop. Amanın.
Buradaki ağaçların dibindeler Deniz.
Aa gördüm. E, direkt öldü.
Aa kilimi çaldı ya. A V M ile kilimi çaldı ya. Of.
Uf! Abi.
Abi aman A V M'si var.
Abi bana dokun.
Deniz'im dokunuyorum hemen abi.
Bayıldım.
Ben görmedim senin bu, bu şey yaptığını bayıldığını.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Herif çok pis kullanıyor A V M'yi ya.
Şurada abi. Şurada.
Düşman görüldü.
Şurada.
Gördüm.
Gençler biz bunlara yakın mesafe yap, böyle uzak yaparsak herif A V M ile öttürür bizi. Sürekli. Sen vuruyorsun M K, adamda A V M var yani. Ben hafif sağdan açılıyorum.
Ya iki tane body shot yedi şurada.
Düşman görüldü.
Abi ne kadar dandik bir silah ya.
Ben bir daha bayılacakmışım gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum ama. Yalnız var ya herhalde. Aa! O grup versus biz kaldık sanırım.
Bir tanesi soldan çıktı geliyor abi, dikkat edin ha.
Gençler.
Benim solum taraflarımda.
Tamam.
Abi ikisine de ikişer üçer body shot attım da bu silah harbi leş yani abi ya.
Gençler ben çok pis gaza geldim.
Buradan.
Bir tanesini gördüm.
Adam bayağı iyi daha o vurduğum.
Bir tanesi şu yan binada. Ha, biri de burada.
Gördüm. Şurada abi.
Düşman görüldü.
Biri burada, biri burada, biri burada.
Burada bayıldı.
Deniz basalım ikimiz beraber.
Üst katta bayıldı. Dikkat edin abi. Bir tane de şu solda var.
Düşman görüldü.
Burada abi.
Deniz şırınga basıyor.
Düşman görüldü.
Canı çok az, canı çok az.
Birini ben bayılttım.
Ona bayağı vurdum.
Ben de birini bayılttım.
A V M'li burada Deniz, yedim A V M'liyi.
Biri de burada. İşte buna win derler bebeğim.
Hadi lan.
İşte bu kadar.
İşte bu be.
Let's go. <laughs>
Güzel.
Nice bir maç oldu.
Huh. Çok iyiydi ya.
Güzel A V M'li Deniz tam içeride köşede şeyi basıyormuş. Cam basıyormuş.
Canıma bak ya. <laughs> Şu kadar canla sağdaki de avuk çok iyi abi işte. İyi silah kötü silah arasındaki fark inanılmaz fark ediyor burada. Uf, çok iyi oyundu gençler. Elinize kolunuza sağlık. O zaman bu da videoydu.
O elinize Oo efsane abi.
<laughs> İnşallah yani iki üç grup gördük anca ama yine de güzeldi.
<laughs> Güzel. Sonlara iyi çatıştık abi.
Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için hem Maki'nin hem de abimin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.